Merhaba arkadaşlar, bir Hamster Kombat Daily videosundan daha sizlerle birlikteyiz. Yalnız bugün gene almayı planlamadığımız kombolardan bir tanesi arkadaşlar. İlk kartımız Hamster Tube şeklinde olacak. Bunu size sadece video için çekiyorum. Ben almayı düşünmüyorum arkadaşlar. İlk kartımız Hamster Tube. İkinci kartımız ise Special kısmındaki Fight Fight kartıdır arkadaşlar. Şu anda bana çok güzel vermediği için ben bu kartı açıkçası almayı düşünmüyorum. Daha güzel fırsatların geleceğini düşünüyorum. Özellikle paramı buradaki şeylere saklıyorum. Skinlere saklıyorum. O yüzden bu komboyu gene es geçeceğiz. Kartı tekrardan gösterelim. Bir Hamster Tube, ikincisi Special kısmındaki şu kartımız arkadaşlar. Hamster Never Give Up. Ve son kartımız da gene Special bölümündeki bakıyoruz. Long Squeeze arkadaşlar. Diğer kartımız da bu. Görmüş olduğunuz üzere 4'e 1 şeklinde veriyor. Dediğim gibi bu kartları ben almayı düşünmüyorum. En azından daha iyi karlı fırsatlar gelene kadar. Şimdi sizlerle birlikte hemen şu Daily Chipper kısmını yapmaya çalışalım. Nokta, tire, nokta, nokta. Acaba dünkü müdür? Yok. Tire, nokta, tire, nokta, tire, nokta, tire, nokta, nokta, tire, nokta. Locker arkadaşlar. Bunu da bu şekilde almış olduk. Arkadaşlar şuradaki mini game'i yapmaya çalışın. Bu anahtarın ne olduğu şimdilik daha belli değil. O yüzden açıkçası zor. Videosunu da çekmek zor. Yani bir şekilde yapmaya çalışacağız. İzlediğiniz için sağ olun. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım.